Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sırt için yapabileceğiniz en iyi üç hareketten bahsedeceğiz. Şimdi nelerden oluşacak bu? Hemen ilkiyle başlayalım. Şimdi ilk hareket tabii ki kanatlara vuracağız. Bence en estetik görünen sırtınızdaki kas latleriniz, yani kanatlarınız. Bunun için lat pull down'larla başlayacağız. Şimdi bunun için istediğiniz aparatı kullanabilirsiniz. Bu sette ben bu aparatı kullandım. İsterseniz düz barı kullanabilirsiniz. O barı e, dar ya da daha geniş tutabilirsiniz. E, düz barı kullanacaksanız strap kullanmanızı kesinlikle öneririm. Çünkü e, ön kolunuzun vereceği güçsüzlüğü ortadan kaldıracaktır. Dar tutabilirsiniz. E, dar çekme aparatıyla ya da benim kullandığımı kullanabilirsiniz. Hiçbir fark etmez. Tek önemli şey olan ağır gitmeniz ve kendinizi sonuna kadar ittirmeniz. Bu son repler aynı sizin de böyle görünmeli. Kendinizi sonuna kadar zorlamazsanız sırtınız büyümez. İlk hareketimiz böyle lat pull down'lar olacak. Şimdi ikinci harekete geçeceğiz. İkinci sırt hareketi için herhangi bir row hareketi. Nelerimiz var? Seated row var. Single hand row var. Tek kolla yaptığınız. Barbell row var. Ee, bir sürü farklı row çeşidi var. Size hangisini öneririm? Ben seated row taraftarıyım açıkçası. Ee, çift el ya da tek el. Ee, ama tabii ki siz kendiniz e, en rahat hissettiğiniz row çeşidini seçeceksiniz. Bu lat pull down'lar kadar ağır bir ağırlık değil, daha iyi kontrol edebildiğiniz bir ağırlık. Yani e, orta ağırlık diyelim. Negatifi iyice kontrol edip e, pozitifi olabildiğince hızlı ve patlayıcı bir şekilde yapıyoruz. Bu row'lar kanatlarınızdan daha çok midback, yani traplerinize vuracaktır. E, tabii ki üst trapleriniz değil, bunu shrug e, gibi hareketlerle vuruyoruz daha çok. Mid trap ve e, lower traplerinize, yani tam sırtınızın o orta kısmındaki V'ye vuracaktır. E, o yüzden row hareketler geniş görünen, büyük görünen sırtlar için çok önemli. Şimdi sıra geldik son sırt hareketimize. Sadece bu üç hareketi kullanarak çok sert yaptığınız sürece, iyi ağırlık yaptığınız sürece ve kendinizi sonuna kadar ittirdiğiniz sürece bu üç hareketle dünyanın en iyi sırt gününü yapabilirsiniz. Eğer bu videoyu şu ana kadar beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı da unutmayın. Yorumlarda nasıl bu hareketleri birleştirip bir sırt programı yaptığımı merak ediyorsanız lütfen sorun. Bir sonraki videoyu da tamamen bir sırt e, programı için yapabilirim. Sorabilirsiniz yorumlarda. Son geldik son harekete. Üçüncü sırt hareketimiz lat pullover. Yine kanat odaklı bir hareket.
Sizin o geniş görünen önden lat spread yaptığınızda o kollarınızın altında kocaman görünen kanatlarınızın daha da büyümesine yardım yardım edecek lat pullover. Bunu nasıl yapıyoruz? İyice uzanıyoruz. Stretch'imiz çok önemli burada. Ve çektiğimiz zaman göğsümüzü yukarı pohpohluyoruz ve o sırada kanatlarımızı sıkıyoruz. Sadece böyle yaparak bile ben kanatlarımı hissediyorum. Çünkü kanatlarınız göğsünüzün yanında hemen. Göğsünüzü yukarı çıkardığınız zaman ve kolunuzu çektiğiniz zaman kanatlarınızı otomatik olarak sıkıyorsunuz. O da e, kanatlarınızı hissetmenize gerçekten çok yardımcı olacaktır. Video izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda hangi kas grubunu görmek istediğiniz yorumlarda bana söyleyin. Ben de o videoyu sizin için yapayım. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.